Verilen fonksiyonun sıfır noktasındaki sürekliliğinin incelenmesi isteniyor arkadaşlar. Öncelikle fonksiyonun sıfır noktasında tanımlı olması gerekiyor. Fonksiyonun tanımına baktığımızda ise sıfırdaki değerinin üç bölü iki olduğu görülüyor. Yani şu verilmiş. F sıfır eşittir üç bölü iki verilmiş. Fonksiyonun bu noktada sürekli olabilmesi için limitinin mevcut ve bu limit değerinin de üç bölü iki olması gerekiyor. Çünkü, çünkü fonksiyonun bir noktada sürekli olmasının tanımı şöyleydi. Fonksiyonun limiti olmalı, o noktada tanımlı olmalı ve tanımlı olduğu değerle limit değerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Aslında bunu şöyle yazalım isterseniz. F sıfır eşit olmalı limit x sıfıra giderken fx'e. Bu şart sağlanıyorsa fonksiyon sıfır noktasında süreklidir deriz arkadaşlar. O halde şimdi fonksiyonun sıfır noktasındaki limitinin araştırılması kaldı. Buna bakalım. Limit x sıfıra giderken karekök içinde x artı bir eksi bir bölü küp kök içerisinde x artı bir eksi bir. Şimdi bu fonksiyonun limitini inceleyelim. X yerine sıfır yazdığımızda şuradan bir gelir. bir eksi birden sıfır. bir gelir. bir eksi birden sıfır. Yani fonksiyonun sıfır noktasındaki limitini incelerken sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaştık. Bu sıfır bölü sıfır belirsizliğinin ortadan kaldırılması gerekiyor. Yine türevi bilmediğimizi düşünüyoruz. Ona göre işlem yapacağım. Şöyle yapalım. Aslında bir düşüncem var. Burada karekök a eksi karekök b tipinde bir ifade var. Eşlenikle çarpıp bölme aklıma geliyor. Ya da küp kök a eksi küp kök b şeklinde bir ifade var paydada. Onun eşleniği ile çarpıp bölmek aklıma geliyor. Ancak burada başka bir yöntem deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Karekök ya da küp kökün içindeki ifadelere baktığımda her ikisi de x artı bir. Burada x artı bire bir dönüşüm uygulayacağım. Şurada iki var, üç var. iki ile üçün okekinden altı gelir. T üzeri altı dönüşümü uygulayacağım arkadaşlar. Eşittir diyelim o halde. Limit. Şimdi x artı bir yerine t üzeri altı yazarsak yukarıdan t küp eksi bir.
Bölü aşağıdan t kare eksi bir gelir. T nereye gider? Ha, evet. X sıfıra giderse arkadaşlar, bak şunun yerine sıfır yazdığınızda t üzeri altı nereye olacaktır? bir olacak. Dolayısıyla t eşittir kaç olur? bir olabilir ya da bakın t eşittir eksi bir olabilir. Şimdi bu ayrıntıyı gözden kaçırmayalım. Şimdi evet, t bire mi gidecek yoksa eksi bire mi gidecek? Burada şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. T eksi bire gider derseniz yukarıdan ne gelecek bakın? Eksi iki gelir. Aşağıdan sıfır gelir. Şuradaki bak şuradaki belirsizlik korunmadı. Böyle bir dönüşüm yaptığınızda belirsizliğin korunmuş olması gerekir. Yani bir de ne yapalım? bir yazalım bakalım ne olacak. Aşağıdakini yazıyorum. Yukarıdan ne gelecek? sıfır. Aşağıdan ne gelecek? sıfır. Ha, sıfır bölü sıfır belirsizliği korunmuş oluyor. O halde demek ki t bire giderken demiş olmanız lazım. T bire yaklaşırsa sıfır bölü sıfır geliyor. Aslında yapacağımız işte belli oldu. Yukarıda ve aşağıda çarpanlara ayırma işlemi var. Bunu yapıyorum şimdi. T bire giderken yukarıya çarpanlarına ayırırsak t eksi bir, t kare artı t artı bir şeklinde çarpanlara ayrılır. Aşağısı da t eksi bir, t artı bir diye çarpanlara ayrıldığında şu t eksi birleri kaldırırız. Sadeleştiririz yani. T yerine de bir yazdığımızda ne gelecektir cevap? Yukarıdan üç, aşağıdan iki gelir. Limit var mı? Var. Kaç limiti? üç bölü iki. E sürekli mi? Evet, sürekli. Nereden anladık? E, fonksiyonun sıfır noktasındaki değerle, bakın fonksiyonun sıfır noktasındaki değerle limiti eşit çıktı mı? Çıktı. O halde bu fonksiyon sıfır noktasında süreklidir denir arkadaşlar. Sıfır noktasında süreklidir denir. Şimdi ben burada bu limiti hesaplarken böyle bir dönüşüm yaptım arkadaşlar. Ancak siz şöyle de yapabilirdiniz. İsterseniz o kısmıyla da hemen kısaca bir uğraşalım. Biraz önce söyledim aslında, eşlenikle çarpma olayını gerçekleştirebilirdiniz. Onu şurada kısaca bir özetlemek istiyorum. Karekök A eksi karekök B şeklinde bir ifade varsa limit problemlerinde bunun yanına karekök A artı karekök B ile çarptığımızda şöyle, bu niye eşitti? A eksi B'ye.
Küp kök A eksi küp kök B gibi bir ifade varsa bunun yanına şununla çarpıyorduk. Küp kök A kare artı küp kök A B artı küp kök B kare ile çarptığımızda da buradan A küp eksi B küp geliyordu. Böyle temel açılımlar vardı. O halde burada böyle bir soruyu çözmek istediğinizde yukarının eşleniği dediğimiz şununla hem payı hem paydayı, aşağının eşleniği dediğimiz şu ifadeyle de yine hem aşağıyı hem yukarıyı çarparak limitin sonucuna ulaşabiliriz. İsterseniz hemen kısaca onu yapmaya çalışalım birlikte. Limit x sıfıra giderken. Şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Şu ifadenin eşleniği dediğim şu ifadeyle aşağıyı ve yukarıyı çarpacağım. Yani artılısıyla çarpıp böleceğim. Artılısıyla çarparsam x artı bir artı bir. Yukarıyı da aynı şu ifadeyle çarparsam, uzun uzun çarpımını yazmayayım artık. Şuradan ne gelecektir? A eksi B, yani x artı bir eksi bir gelir. Çarpı. Şimdi sıra geldi. Paydanın eşleniği dediğim şu ifadenin eşleniği dediğim şu ifadeyle çarpıp bölme işlemine. Yukarıyı çarpayım. Ne olacak? Küp kök a kare, yani x artı birin karesi artı küp kök a çarpı b. A dediğimiz nedir burada? X artı bir çarpı bir artı küp kök birin karesi. İşte bu ifadeyle bakın, şu ifade ile paydayı çarparsam, yani bunu çarparsam ne gelecekmiş? Şurası a küp eksi b küp, yani x artı birin küpü, yani neticede küp olduğu için şurası küp kökle gidecek. X artı bir eksi bir olarak cevap gelir. Evet. Şimdi bakalım ne oluyor? Şu eksi bir artı bir gitti. Eksi bir artı bir gitti. Sonra şu x ile şu x sadeleşti. X gördüğümüz yere artık sıfır yazdığımızda ne gelecek görelim. Aşağıdan şuradan bir gelir. bir de buradan iki. Yukarıya bakalım. Şuradan ne gelecek? sıfır oldu. birin karesinden bir gelecek.
Artı şuradan ne gelecek? Bakın tekrar bir gelecek. bir de buradan gelecek. Yani netice itibariyle yukarıdan üç gelir. Yani limit sonucu yine ne bulunur? üç bölü iki bulunur. Şimdi tabii sizin hangisi kolayınıza geliyorsa onu kendiniz uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Dönüşüm ya da burada. Bu dönüşüm meselesi integralde de karşımıza çıkar. OKEK hesaplanarak uygun bir dönüşüm bu şekilde bularak integral çözmelerde yapılıyor. Burada işte limite uyguladık onu. Ha, türevle de yapılabilir mi? Yapılabilir ama şu anda ben bunu türeve bulaşmadan yapmayı tercih ettim. Bu size kalmış artık. Neticede sıfır noktasında fonksiyon sürekli mi? Evet, sıfır nokta fonksiyon sürekli bir fonksiyon arkadaşlar.